Özellikle çocuklarınız bu lezzete bayılacak. Yanında bir bardak sütle muhteşem bir lezzet. Kat kat ayrılan çikolatalı. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nutellalı çörek tarifim var. Özellikle çocuklarınız bu tarife bayılacak. Karıştırma kabımın içerisine bir klasik çay bardağı ılık su ilave ediyorum. Yarım klasik çay bardağı süt. Yarım klasik çay bardağı sıvı yağ. Bir adet yumurtam var. Akını içerisine, sarısının da dışına kullanacağım. Normalde bir küçük paket instant kuru maya bir yemek kaşığı. Ben bunun bir tatlı kaşığını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı dolusu toz şeker. Mayamı aktifleştirecek şimdi toz şeker. Yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kontrollü şekilde unumu ilave ediyorum. Hamuruma toplam 3 klasik su bardağı un kullandım. Bu aşamada yarım yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Hamurumu yaklaşık bir 10 dakika yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada tereyağını güzelce yedireceğim ve pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar güzelce yoğuracağım. Hamuruma tereyağını güzelce yedirdim. Pürüzsüz bir kıvam aldı hamurum. Üzerine streç film ile kapatıp en az 2 katı olana kadar mayalandıralım. Hamurum 1 saat mayalandı. Üzerindeki streç filmini alıyorum. Sadece bir tatlı kaşığı maya ilave ettiğimiz için hamurumuz çok mayalanmayacak zaten. Havasını alıyorum hamurumun. Hamurumu çok oynamadan hemen eşit bezeler oluşturacağım. Hamurumu tam 8 parçaya böldüm. İçe doğru kıvırarak hamurumdan eşit bezeler oluşturuyorum. Bezemi tezgahımı hafif unlayarak önüme aldım. Bir servis tabağı büyüklüğünde bezemi açacağım. İlk olarak elimle büyütüyorum. Daha sonra merdane yardımıyla dikkatli bir şekilde büyütüyorum.
İlk hamurumu açtım. Yağlı kağıt üzerine hamurumu yerleştiriyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. İkinci bezemi de açtım. İkinci bezemi yerleştirmeden önce arasına ekmeğe sürülebilen çikolata ilave ediyorum. Her yerine eşit şekilde yayıyorum. Açmış olduğum bezemi tam üst üste gelecek şekilde kapatıyorum. Tüm bezelerim bitene kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. Tüm bezelerimi aynı işlemi yaptım ve son katımı hamurumun üzerine kapatıyorum. Yani her yerine eşit şekilde kapatmaya dikkat ediyorum. Tam ortasına bir bardak kapatalım. Kenarlarından birer çizik atıyorum. Bölmüş olduğum parçaları tekrar ikiye bölüyorum. Artık bardağı alabilirim. İkiye bölmüş olduğum hamurumu dikkatli bir şekilde kıvırıyorum. Hamurumu bu şekilde birleştiriyorum. Tam ortasına daha belirginleştirmek için biraz daha bardağımı bastırıyorum. Kenarlarını tekrar kontrol edelim. Orta boy yuvarlak bir borcamım var. Dikkatli bir şekilde borcamıma yerleştiriyorum. Ayırmış olduğum yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt ilave ettim ve güzelce açtım. Süt ilave ettim ki daha parlak olsun. Üzerine dikkatli bir şekilde sürüyorum. Son olarak arzuya göre üzerine toz şeker serpiyorum.
Tepside 1 saat mayalandırdıktan sonra önceden ısıtılmış 190 derecede alt üst nar gibi kızarana kadar yaklaşık 20-25 dakika kontrollü şekilde pişirelim. Yaklaşık 20 dakikada çok güzel bir şekilde pişmiş. Şu an enfes kokuyor. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.